Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Konuya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Evet, bu videoda sizlere bu senenin son ünitesi olan veri işleme veri analizi konusunu anlatacağım arkadaşlar. Çizgi grafiği ile başlıyoruz. Çizgi grafiği anket, istatistik gibi araştırma sonuçlarından elde edilen bilgilerin çizgi ile ifade edilmesiyle oluşturulan grafik türüdür. Yatay ve düşey eksenlerden seçilen veriler birleştirilerek noktalar belirlenir. Belirlenen noktalar çizgilerle birleştirilerek grafik oluşturulur. Yanındaki da grafikte arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki veriler birleştirilmiş ve bir grafik oluşturulmuş. Çizgi grafiği verilerin zamanla nasıl değiştiğini görmek için kullanılır. Bir alandaki farklı verileri karşılaştırmak için de çizgi grafiği kullanılır. Bu grafikte aylara göre satılan araba sayıları verilmiş arkadaşlar. Yukarıdaki grafik bir firmanın sattığı araba sayısının aylara göre değişimini göstermektedir. Buna göre bu firma yılın ilk çeyreğinde toplam kaç adet araba satmıştır? Yılın ilk çeyreği dediği şey arkadaşlar yılın ilk 3 ayı zaten Ocak, Şubat, Mart ayları verilmiş. Ocak ayında 50 tane araba, 50. Şubat ayında 60 tane araba, Mart ayında 20 tane araba satılmış. Bunları topladığımız zaman yılın ilk çeyreğinde 130 adet arabanın satıldığını görürüz. İkinci bir grafikle devam ediyoruz. Bu grafikte de bir şirketin gelir gider durumu gösterilmiş. Kırmızı ile olan kısım gider, mavi ile olan kısım gelir olarak gösterilmiş. Yukarıdaki grafikte bir şirketin yılın ilk 5 ayına ait gelir gider durumu verilmiştir. Buna göre 5. ayın sonunda şirketin kar zarar durumu hangi seçenekte verilmiştir diyor bize arkadaşlar. Buradaki 1000 TL var arkadaşlar ama bu 1000 TL'yi biz işlemlerimizi yaparken kullanmamıza gerek yok. En son kullanırız şıkları araştırırken. Giderleri bir hesaplayalım arkadaşlar. Burada bir 20.000 TL'miz var. Ben 20 olarak yazıyorum bunu. Burada bir 25.000 TL'miz var. 25 olarak yazdım. Burada bir 10.000 TL'miz var. 10 yazdım arkadaşlar. Burada 15.000 TL'miz var. Burada da 10.000 TL'miz var. Bunları topladığımız zaman 5, 5, 10, elde var 1, 2, 2, 4, 1 daha 5, 6, 7. Bir de eldemiz vardı 80. Sıfırlarımızı atabiliriz. 80.000 TL neymiş arkadaşlar? Gider. Şimdi gelirleri hesaplayalım arkadaşlar. Gelirler burada bir 25.000 TL var. 25. Burada bir arkadaşlar ne var?
20.000 TL var. Burada da yine bir 20.000 TL daha var. Burada ne var arkadaşlar? 10.000 TL var. Burada da 5.000 TL var. Bunları da aynı şekilde topladığımız zaman 5, 5, 10, 2, 4, 6, 7, bir de elde var 8. Bakın bu da 80.000 TL gelir oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bu şirket 80.000 gider 80.000 gelir olduğu için ne kar ne zarar eder. Sütun grafiğiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sütun grafiği yatay ya da düşey olacak şekilde sütun veya çubuk şeklinde veri gruplarını karşılaştırmak için çizilen grafiklerdir. Genellikle kategorileri yatay eksen üzerinde gösterilir. Dikey eksen boyunca da değerler gösterilir arkadaşlar. Kategoriler dediği mesela burada kategoriler verilmiş. Soruyu bir okuyalım. Yukarıdaki grafik bir spor salonuna gelen kişi sayısının ağırlıklarına göre dağılımını göstermektedir. 100 kilogramın üzerindeki kişiler obez sayıldığına göre bu salona gelen insanların yüzde kaçı obezdir? Yüzde konusu da bu seneydi arkadaşlar. Onu da öğrendiniz. Şimdi bu işlemleri daha kolay yapabilmek için her kategoriye ait mesela 60 kilogram olan, 70 kilogram olanlara ait buradaki sütunların üzerine kaç kişi olduğunu yazalım. 60 kilogram olan 25 kişi var. 70 kilogram olan 35 kişi var. Siz de böyle yaparsanız soruları çözerken daha iyi olur. Çünkü bazı verileri atlayabilirsiniz yanlışlıkla. Burada 25 kişi var. Burada 35 kişi var. Burada da 35 kişi var. Aynı. Burada 30 kişi var. Burada da arkadaşlar 15 kişi var. Bunların hepsini şurada toplayalım. 25 çünkü bize yüzde olarak sorduğu için hepsini toplamamız lazım. 35'ten 3 tane var. 35'ten 3 tane var. Şurada bir 25'imiz daha var. 25, bir 30'umuz ve bir de 15'imiz var. Burada şöyle bir sağlamasını yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kategori var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sayımızı yazdık. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Elde 3'ümüz var arkadaşlar. 2, 3 daha 5, 3 daha 8, 3 daha 11, 2 daha 13, 3 daha 16, 1 daha 17, 3 de eldemiz vardı arkadaşlar. 200 kişi toplam. Obez olanların yüzdesini soruyor arkadaşlar. Obez olanlar 30 artı 15, 45 kişi. Burada yüzdeyi bulmak için 45'i 200'e şurada bölüyorum arkadaşlar. 45'i 200'e böldüğüm zaman paydayı 100 yapmamız gerekiyor. Hem payı hem paydayı 2'ye bölersem yüzdesini bulmuş olurum. 45'i 2'ye bölersem 22,5. 200'ü de 2'ye bölersem 100. Bakın %22,5'muş obez olanların yüzdesi.
Başka bir grafik sorusu arkadaşlar. Deneme sınavlarındaki matematik netlerini gösteren bir grafik. Yukarıdaki grafik Elif ve Efe'nin deneme sınavlarındaki matematik netlerini göstermektedir. Buna göre iki öğrencinin 5 deneme sınavındaki net ortalamasının farkı kaçtır? Biz şuraya arkadaşlar Efe'nin notlarını yazalım. Toplayalım. Şuraya da Elif'in notlarını yazalım. Efe'nin notları burada bir 12'miz var. Burada bir 17'miz var. Burada 16 var. Üçüncü deneme. Burada ne var? 13 var. Dördüncü deneme. Burada da 12 var. Beşinci deneme. Bunları toplayalım. 2, 7 daha 9, 6 daha 15, 3 daha 18, 2 daha 20. Elde 2'miz var. 1, 2, 3, 4, 5. 2 de eldemiz var. 7. Ortalamasını sonra buluruz arkadaşlar. Elif'in notlarını da toplayalım. Burada 15 var. Grafikte görüyorsunuz zaten. İkinci denemede 10'u var. Üçüncü denemede 18 var. Dördüncü denemede 12 var neti. Beşinci denemede de 15 var arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman 5, 8 daha 13, 2 daha 15, 5 daha 20. 2 eldemiz var. 5, 2 de elde 7. İkisinin netleri toplamda 70 ise arkadaşlar buradaki fark sıfırdır. Yine de görmemiz için 70 neti var. 5 denemeye girmiş. Ortalamayı dediğim gibi arkadaşlar önceki yıllardan da biliyorsunuz zaten. 70'i 5'e bölünce ortalaması 14 olur. İkisinin de 14'tür. Dolayısıyla ikisinin net ortalaması farkı sıfırdır. Daire grafiği ile devam ediyoruz arkadaşlar. Daire grafiği önemli bir konu. Önümüzdeki sene de bu grafiklerin birbirine dönüşümlerini göreceğiz arkadaşlar. Çok güzel sorular geliyor bu konuyla ilgili LGS'de. O yüzden bunu iyi öğrenmeniz gerekir. Daire grafiği verilerin daire dilimleriyle gösterilmesi sonucu oluşan grafiktir. Daire dilimlerinin bütün içerisindeki oranları yüzde veya merkez açı olarak yüzde veya merkez açı kullanılarak gösterilir. Daire grafiği toplam bilgilerin arasında parça ve bütün ilişkisini gösterir. Bunu size bir örnekle göstereceğim arkadaşlar. Bakın buradaki tabloda bir okuldaki öğrenci sayısını seviyelerine göre dağılımını göstermektedir. Bu verileri kullanarak bir daire grafiği oluşturalım. Bu sene gördüğünüz arkadaşlar doğru orantı konusunu burada sık sık uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daire grafiği, dairenin merkez açısı 360 derece arkadaşlar. Biz 360 derecede şuradaki toplam öğrenci sayısını göstereceğiz. 200, 150 daha 350, 350 daha 700, 300 daha arkadaşlar ne olur? 1000. Yani biz 1000 öğrenciyi 360 derecelik daire grafiğinde göstereceğiz. Güzel sayılar var arkadaşlar. Şimdi burada orantı kullanacağız. Sadece bunun birini size göstereceğim. Diğerlerinin üzerinden buradan yola çıkacağız arkadaşlar. 1000 öğrenci 360 derecede gösteriliyorsa 200 öğrenci kaç derecede gösterilir? Burada doğru orantı var. Önce orantıyla yapalım, sonra size bunun kısa yollarını göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 1000 çarpı x eşittir. Şuradan 1000 çarpı x eşittir 360 çarpı 200. Burada 0, 3 tane sıfırımız şöyle gitti arkadaşlar. Dolayısıyla x eşittir buradan 72 olur. Yani biz burada 200 kişiyi, yani 5. sınıfları 72 ile gösterecekmişiz arkadaşlar. Şimdi bunun kolayı şöyleydi. 1000'i 5'e bölerseniz arkadaşlar 200 olur. Demek ki 360'ı da 5'e bölerseniz 72 olur. Bunu bu şekilde de yapabiliriz. Ama tam oranı göremediğiniz sorularda bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar 200'e 72 düşmüş. 150'ye kaç düşer? Bakın 200'de 4 tane 50 var. Burada 3 tane 50 var. Yani 72'yi 4'e bölerseniz arkadaşlar 18. Tekrar 3 ile çarparsanız 18, 3 ile çarparsanız 54 olur. Bakın bura 54 oldu. 150 54 ise burada 300 var arkadaşlar. 54'ün 2 katı bu da 108 olur. Bakın bunların hepsini şu işlemin aynısını hepsine uygulayabilirsiniz. Burada size kısa yollarını gösteriyorum. Yani 360'da 1000 ise 150 kaç dereceye gösterir? 360 1000 ise 350 kaç dereceye gösterir gibi hepsini yapabilirsiniz. Yani bu 350'yi burada dediğim gibi bunlar gibi tam uyarlayamayabilirsiniz. Burada 350'yi de yapalım arkadaşlar. Hatta 200 de yapabiliriz. 360'da 360 derece de 1000 kişi gösteriliyorsa 350 kişi kaç derecede gösterilir diyoruz arkadaşlar. Yine 1000 çarpı x eşittir 360 çarpı 350. Burada arkadaşlar iki tane sıfırımızı öncelikle götüreceğiz. 36 ile 35'i çarptığımız zaman arkadaşlar 1260 olur. 10x eşittir 1260 ise buradan x'in 126 derece olduğunu buluruz arkadaşlar. Bakın burada 126 dereceymiş. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bize bu şekilde verdi. Bu soruyu arkadaşlar üzerinde çok duruyorum ki bunu daha iyi anlayın diye. Grafiği iki şekilde bize yaptırabilir. Yani bir derece olarak bir de yüzde olarak oluşturmamız istenebilir arkadaşlar. 1000 kişi, bu daha kolay arkadaşlar. 1000 kişi %100 ise 200 kişi Bunun 5'te 1'i 200 kişi %20'dir arkadaşlar. Bunun yüzdesi %20'dir. Yine aynı şekilde 350 kişi var mesela orada. 350 kişi var. 1000 kişi 100 ise bakın 35, 20'si var, 35'i var, %35'tir. Yani bu şekilde devam edebiliriz arkadaşlar. Yüzde olarak da gösterilir. Evet arkadaşlar, biraz önceki işlemleri yaptığımızda gördüğünüz gibi bakın %15 var. 6. sınıflar zaten 150'nin 15'i var. 7. sınıflar %35 var, 350. 5. sınıflara biz arkadaşlar biraz önceki işlemlere de geri dönüp bakabilirsiniz. 5. sınıfların 72 derece olduğunu, 6. sınıfların 54 derece olduğunu, 7. sınıfların 126 derece olduğunu en son yapmıştık arkadaşlar. Geriye dönebilirsiniz. 8. sınıflarında 108 derece ile gösterildiğini arkadaşlar bakın 6. sınıf 150'nin iki katı olduğunu söylemiştik. Bu şekilde daire grafiklerini iki türlü hem yüzde olarak hem de açı olarak derece olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka bir soru. Mehmet 2000 lira olan maaşının 800 lirası ile kirasını ödemekte. 500 lirası ile mutfak alışverişi yapmakta. 300 lirası ile de fatura ödemektedir. Geri kalan parasının yarısını sağlık giderleri, diğer yarısını ise eğlencesi için harcamaktadır. Buna göre Mehmet'in giderlerini gösteren daire grafiği hangi seçenekte verilmiştir arkadaşlar? Burada yüzde olarak verilmiş arkadaşlar. Biz burada bakalım faturayı burada 15 demiş, burada %20 demiş, burada %15, burada %30 demiş. Bizi sonuca en kolay götürecek olan kısımdan bakıyoruz arkadaşlar. Kiraya %40, burada %40, burada %40, burada %40. Yani biz önce kirayı bulursak hiçbir yere varamayız arkadaşlar. O yüzden faturadan yola çıkıyorum. 2000 lirayı biz %100'de gösterirsek 300 lirayı faturayı kaçla gösteririz diyoruz arkadaşlar. Burada bakın güzel bir oran var. Şu sıfırı atarsanız 200'ün yarısı 100. Bu sıfırı atarsanız 30'un yarısını buradan x'i 15 buluruz. Yani faturaya %15'ini veriyormuş arkadaşlar. Yani A ve C şıkkı gitti. Burada arkadaşlar bakın sağlık harcaması var. Başka burada 500 lirasıyla mutfak yapıyordu arkadaşlar. Mutfak burada %10 vermiş. Burada %25 vermiş. Mutfaktan yola çıkalım arkadaşlar. Burada da mutfak neydi? 500 arkadaşlar. Yine aynı şekilde 2000 lirayı %100 ile gösteriyorsak 2000 lirayı 500 lirayı kaçla gösteririz? Burada şurada bakın burada 4'te 1 oran var arkadaşlar. Burada da 4'te 1 ise buradan da x'i 25 buluruz. Yani mutfak masrafları da %25'i. Dolayısıyla cevabımız Denizli olur.
Evet arkadaşlar, aritmetik ortalama geçen senede vardı, bu senede var. Veri grubunu oluşturan sayıların toplamının veri sayısına bölünmesiyle aritmetik ortalama hesaplanır. Aritmetik ortalama verilerin toplamının veri sayısına bölümüdür. Burada da formülleştirilmiş. Yandaki tabloda Ece'nin matematik sınavlarından aldığı notlar verilmiştir. Buna göre Ece'nin sınavlarının ortalaması kaçtır? Bunları topladığımız zaman arkadaşlar 70, 80 daha 150, 90 daha 240, 80 daha arkadaşlar 240, 80 daha 320 olur. 4 sınav var arkadaşlar. 320'yi verilerin toplamı 320, veri sayısı 4, 320'yi 4'e böldüğümüz zaman aritmetik ortalamanın 80 olduğunu buluruz. Evet arkadaşlar, bu sene ilk defa göreceğiniz tepe değeri modla devam ediyoruz. Bir veri grubundaki en çok tekrar eden sayıya tepe değer denir. Bir veri grubunda birden fazla en çok tekrar eden değer olabilir. Bu durumda veri grubunun birden fazla tepe değeri olur. Veri grubundaki tüm verilerin sayısı eşitse grubun modu yani tepe değeri yoktur arkadaşlar. Tepe değeri bulabilmek için arkadaşlar bunları küçükten büyüğe doğru sıralarsak bizim için daha kolay olur. Bakalım 2 tane 2 var arkadaşlar. Başka 2 yok. 2 tane 2'miz var. Bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5 tane 3'ümüz var. 1, 2, 3, 4, 5 tane 3'ümüz var. 4'ten 1, 2, 3 tane var arkadaşlar. 4, 4 ve 4. 5'ten de arkadaşlar 3 tane var. 5, 5 ve 5, 3 tane. 6 hiç yok. 7'den 3 tane var. 7, 7, 7. Gözden kaçabiliyor arkadaşlar. O yüzden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane veri var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 doğru. Burada en çok tekrar eden değer arkadaşlar 3 olduğu için bu veri grubunun tepe değeri 3 olur. Evet arkadaşlar, ortanca değerle yani medyanla devam ediyoruz. Bunu da ilk defa görüyorsunuz. Veri grubu küçükten büyüğe doğru ya da büyükten küçüğe sıralanınca veri grubunun ortasında bulunan değere ortanca yani medyan denir. Veri grubundaki terim sayısı tekse medyan ortadaki terim, terim sayısı çiftse medyan ortadaki iki terimin aritmetik ortalamasıdır arkadaşlar. Burada ikisiyle ilgili de örneğimiz var. Bakın buradaki verileri Küçükten büyüğe sıraladığımız zaman 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9. Solda ve sağda üçer veri kalmış. Tam ortadaki değer bizim medyanımız arkadaşlar. Alttaki örnekte de bunları sıraladığımız zaman arkadaşlar 6, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16. Solda 3 veri, sağda 3 veri, ortada tam bir veri olmadığı için 10 ile 11'in toplamının yarısı yani 21 bölü 2 bizim ortancamız yani medyanımız 10,5 olur. Evet arkadaşlar, bu konularla ilgili anlattığım yerlerle ilgili başka bir videoda sadece soru çözeceğim. Ve son olarak arkadaşlar bunların yani grafiklerin ve aritmetik ortalama, mod ve medyanın kullanım alanları nelerdir? Bunları da söyledikten sonra videomuzu, ders anlatımımızı bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar verilerin uygunluğuna göre grafik çeşitleri, veriler arasındaki değişim görmek için genellikle çizgi grafiği, verilerin miktarını görmek ve verileri karşılaştırmak için sıklık tablosu, sütun grafiği ve daire grafiği. Sıklık tablosunu yine geçen sene görmüştünüz arkadaşlar. Bir verinin bütün veriler içindeki yüzdesini görmek için ya da oranını görmek için daire grafiği, iki ya da daha fazla verinin sayı yüzdesinin grafiğini çizmek için de yine daire grafiği kullanılır arkadaşlar. Veri grubunda çok büyük ve çok küçük değerlerin olması aritmetik ortalama etkiler. Böyle durumlarda aritmetik ortalama hesaplamak veri grubuyla ilgili objektif bir değerlendirme yapmamıza, gelecekle ilgili doğru tahminler yapmamıza engel olur arkadaşlar. Yine veri grubundaki çok büyük ve çok küçük değerlerin olması durumunda ortanca yani medyanı belirlemek daha doğru olur. Çünkü veri grubundaki çok büyük ve çok küçük değerler medyanı etkilemez arkadaşlar. Bir veri grubunun en tipik özelliğini veya değerini belirlemek istediğimizde ise tepe değerini yani modu bulmamız gerekir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim.